İçerisinde havlularımız var, böyle dursun. Bunlar senin.
Teşekkür eder misin? Evet, teşekkür ediyorum.
Tamam.
Biz teşekkür ederiz.
Kendine iyi bak.
Ay o senin, sana verdiler.
Tamam, senin, senin, senin.
Teşekkür ettik, bizim oldu. Bay bay, görüşürüz.
Tamam, afiyet olsun.
Kolay gelsin. Hoşça kalın.
Sen ne güzel bakıyorsun öyle. Evet. Evet. Evet.
Bak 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 kimler var?
Bak. Bravo sana. Hadi bakalım, yap yap, devam et.
Hediyesini size verelim. Merak ediyorum.
Muhteşemsin. Bay bay. Bay bay. Sana bravo.
Ya.
Seni yerim.
Arkadaşında bak ne varmış.
Hadi bakalım.
Merak ediyorum.
Bravo sana. Sana bravo. Aferin sana. Hadi.